Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Sezgin Tanrıkulu Demirtaş ve Mızraklı ile görüştü ve sürece dair Selahattin Demirtaş ve Mızraklı'nın mesajlarını paylaştı arkadaşlar. CHP milletvekili Sezgin Tanrıkulu aktardığına göre cezaevindeki sınırlı iletişim koşulları nedeniyle gelişmeler hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olmayan Demirtaş ve Mızraklı en büyük riskin boşa harcanan zaman olduğunu düşünüyor. Tanrıkulu bu zamanın çok iyi değerlendirilmesi gerektiğini, bir an önce yasal düzenlemeler ve gerekli diğer adımların atılması gerektiğini bizimle paylaştılar ifadelerini kullandı ve bunların da eş zamanlı olarak çözülmesi gerekiyor ki toplumun sürece olan güveni güçlensin. Özellikle yasal düzenlemelerle ilgili. Ancak maalesef bu yapılmadığı gibi antidemokratik uygulamalar artarak devam ediyor. Bunun da sürecin en büyük risklerinden biri olduğunu vurguladılar ifadelerini kullanıyor ve Tanrıkulu Demirtaş ve Mızraklı'nın barışa olan desteğini özellikle şu ifadelerle dile getiriyor. Sağlıkları iyi ama her koşulda barıştan yana olduklarını, her koşulda silahlardan vazgeçilmesi görüş ve desteklerini de özellikle ifade ettiler ifadelerini kullandı. Selahattin Demirtaş bildiğiniz üzere 9 yıldır, Selçuk Mızraklı ise 6 yılı aşkın bir süredir cezaevinde bulunuyor arkadaşlar ve Süleymaniye'de çok sert çatışmalar yaşandı. Süleymaniye ile ilgili yapılan haberleri sizlere aktarmak istiyorum. Lahur Şeyh Cengi arkadaşlar, Halk Cephesi'nin başkanı Lahur Şeyh Cengi hakkında çıkarılan tutuklama kararının ardından güvenlik güçleriyle Cengi'ye bağlı gruplar arasında çatışmalar yaşandı. 4 saat süren çatışmanın ardından Lahur Şeyh Cengi ve iki kardeşiyle Cengi'ye bağlı Düpiş silahlı güçleri genel sorumlusu gözaltına alındı denildi haberde. Çatışmalarda 3 güvenlik görevlisi öldürüldü, 15 kişi de yaralandı deniliyor. Özellikle sivillerin zarar gördüğü haberleri var ve çatışmaların yol açtığı can kaybı veya yaralanmalara ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı ama bazı kaynaklara göre dün gece yaşanan çatışmalarda 3 güvenlik görevlisi öldürüldü, 15 kişi de yaralandı. Yaralıların sağlık durumlarının kritik olmadığı ve Süleymaniye'de bulunan Şar Hastanesi'nde tedavi altında olduğu da bildirildi. Tutuklama kararı Süleymaniye Asayiş Soruşturma Mahkemesi Lahur Şeyh Cengi hakkında Irak Ceza Kanunu'nun 56. maddesi uyarınca güvenliği tehlikeye atma ve istikrarı bozma suçlamasıyla dün resmi tutuklama emri çıkarmıştı ve iddiaya göre de arkadaşlar, bir iddiaya göre de öte yandan Irak medyası bugün sabah saatlerinde KYB lideri Bafıl Talabani'nin evinin bulunduğu Dabeşan'da bir İHA saldırısı gerçekleştirildiği iddia etti. Saldırının ardından yangın çıktığı ancak yangının da kontrol altına alındığı da bildiriliyor. Bu saldırıya ilişkin henüz resmi bir açıklama gelmiş değil. Diğer bir yandan Halk Cephesi'nden yapılan açıklamada da konsolosluk, temsilcilikler, federal hükümet ve Kürdistan Bölgesi hükümetine bu gayrimeşru ve terörist eylem karşısında sessiz kalmamaları, net bir tavır ortaya koymaları çağrısında bulunuldu. Parti ayrıca Heval Lahor'un ve tüm yoldaşlarımızın hayatı YNK Genel Başkanı'nın sorumluluğu altındadır ifadesini de kullandı dış basın kaynaklı haberlere göre. Tabii sadece açıklamalar bununla sınırlı değil, çünkü birçok kuruluş ve ülkeden, konsolosluklardan açıklamalar geldi, çağrılar geldi. Bakın ABD Bağdat Büyükelçiliği yapmış olduğu açıklamada tüm taraflara ciddi şekilde itidal çağrısında bulunuyoruz ifadelerini kullandı. Diğer bir yandan açıklamanın devamında ise Birleşmiş Milletler Irak Misyonu'nun açıklamasında çatışmalarda hayatını kaybeden ve yaralananlardan dolayı üzgünüz, Süleymaniye'deki olaylardan derin kaygı duyuyoruz ifadelerine yer verildi. Tüm taraflar sivillerin hayatını tehlikeye atacak her türlü eylemden uzak durmalı. Ayrıca anayasal çerçevede bağımsız ve adil bir yargı süreci güvence altına alınmalıdır ifadeleri kullanıldı ve İngiltere'nin Erbil Konsolosluğu da Süleymaniye'de dün gece yaşanan olaylarda hayatını kaybeden sivillerden endişeliyiz. Ölen ve yaralananların aileleriyle dayanışma içindeyiz. İngiltere ilgili yetkilileri hukukun üstünlüğüne uygun davranmaları, şeffaf ve tarafsız bir adalet süreci yürütmeleri çağrısında bulunmaktadır. Gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Ve durum o kadar kritik. Diğer bir yandan işte Türkiye Dışişleri Bakanlığı da konuya ilişkin açıklamalar yaptı ve çağrılar yaptı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı yapmış olduğu çağrısında Süleymaniye şehrinde yaşanan gelişmeleri Irak'ın istikrarı ve huzuru ile vatandaşlarımızın can güvenliği bakımından yakından takip ediyoruz dedi. Türkiye'nin Erbil Başkonsolosluğu tarafından ilgili yerel makamlar nezdinde girişimlerin yapıldığı, Türk vatandaşları için gerekli tedbirlerin alınması sağlandığını kaydetti. Ve gerilim dün gece Lahur Şeyh Cengi'nin siyasi faaliyetleri için merkez olarak kullandığı Lalezar Oteli çevresinde başladı. Süleymaniye Asayiş Mahkemesi'nin çıkardığı yakalama kararının ardından güvenlik güçleri oteli kuşattı. Şafak vakti başlayan ve yaklaşık 4 saat süren çatışmalarda ağır silahlar kullanıldığı belirtiliyor. Çatışmalarda güvenlik güçlerinden kayıplar yaşandığı ve çok sayıda yaralı olduğu da bildirildi. Operasyonun sonunda Lahur Şeyh Cengi kardeşleri Polat ve Aso Şeyh Cengi gözaltına alındı. Lalezar Oteli ve çevresinde ciddi maddi hasar meydana geldiği söyleniyor arkadaşlar. Yapılan haberler bu şekildeydi ki gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam ediyoruz. İşte zaman zaman videoları da ve yayınlarımızda sürekli konuşuyoruz. Genellikle son dönemde zaten Orta Doğu'yu konuşmaktan kendimizi alıkoyamıyoruz. Neden? Çünkü Orta Doğu diken üstünde. Bakın İran'a bakın. İran'da işte ABD ile tekrardan nükleer görüşmelerin başladığını duyurdu. Ama bir yandan da İsrail'i tehdit etmeye devam ediyor. Aynı şekilde İsrail de İran'ı tehdit etmeye devam ediyor. İşte daha bugün İsrail'in Suriye'ye girdiği yönünde haberler çıktı. Yani bazı bölgelere, daha doğrusu bazı köylerde operasyon yaptığı yönünde haberler çıktı. Diğer bir yandan bu entegrasyon meselesi de Suriye'de devam ediyor. Demem o ki yani Orta Doğu'da bir kıvılcım patladığı zaman bu ateş her yeri sarabiliyor. Dolayısıyla Orta Doğu'yu takip etmeye ve sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, özellikle bu tarz videoları ve canlı yayınları kaçırmamak için arkadaşlar bildirim zilini mutlaka abone olduktan sonra tümü olarak işaretlemeyi unutmayın ve son olarak da sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.